Belediyemizde hiçbir personel şu anda işini bırakmamıştır.
Mumcular Belediye Başkanı Birol Aydın, belediye temizlik işçilerinden bazılarının iş bıraktığı yönündeki kamuoyunda yayılan bir haber üzerine yaptığı açıklamada, belediyemizde hiçbir personel şu an işini bırakmamıştır dedi. Konacık Belediyesi'nden Mumcular Beldesi'ne temizlik işçisi gönderilmesi, Mumcular'da temizlik işçilerinin işi bıraktığı şeklinde yorumlanınca Mumcular Belediye Başkanı Birol Aydın konuyla ilgili bir açıklama yaptı.
Sadece Güvercinlik Kavşağı'ndan Mumculara kadar ana yol üzeri yarısı Milas sınırlarındadır, yarısı benim sınırlarda. Fakat çok çöp ve poşet olduğundan, benim belediye personelimin az olduğundan Konacık Belediye Başkanı'na rica ettim. 3 personel Konacık Belediyesi'nden, 3 personel de benim Mumcular Belediyesi'nden olmak üzere Güvercinlik Kavşağı'ndan Mumcuların girişine kadar ana yolu tertemiz yapmak için temizliyoruz.
Diğer belediyelerle de bu yönde diyaloğa girdiklerini kaydeden Başkan Aydın, temizlik biriminden bazı işçilerin iş bıraktığı yönündeki iddiaların doğru olmadığını açıkladığı konuşmasında şunları söyledi.
İş bırakan yoktur. Hatta Bodrum Belediye Başkanı rica ettim. Mumcular Belediyesi'nin önünden kavşağa kadar 6 kamyon sıcak asfalt dökerek bize sıcak asfalt yapıldı. Bize bütün belediyelerle biz bu diyaloğa giriyoruz.